Hepinize arkadaşlar, yepyeni videoyla kanalıma arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl kanalınızı nasıl başlarsınız, yani kanal nasıl büyütürsünüz ilk kanal şeyi açılışınızda. Evet, ben bir hesabı açtım arkadaşlar. Ad, resim falan yükleyeceğim şimdi. Evet, ilk önce adımızı yazıyoruz. Adım, yani bilmiyorum, adım şey olsun, Pro Gamer olsun. Ama büyük ihtimal bu ad birilerinde var. Onun için şöyle sayılar yazalım. Ve şimdi resim yükleyeceğiz. Evet. İlk önce arkadaşlar ben bir resim bulup geliyorum. Roblox resmi bulacağım bu arada. Evet arkadaşlar, ben bir resim yükledim. Böyle bir resim. Benim oyun kanalımın resmi. Ama oyun kanalımın adını vermeyeceğim. Çünkü daha onda hiçbir video yok. Evet, şimdi kanalı oluşturuyoruz. Evet, bu ad birilerinde var. O zaman şöyle yapalım. Şey yapalım. Yusuf Yücel yazayım. Kardeşimin adı. Ve soyad. Yusuf Yücel. Bu oluyor mu? Bakalım. Evet, oldu. Evet, ilk önce arkadaşlar video çekeceksiniz ama bu video normal bir video olmayacak arkadaşlar. Videoyu çekeceksiniz ve o video sizin kanal tanıtım videonuz olacak. Kanalınızı böyle tanıtacaksınız. Mesela ilk video, ben hemen bir söyleyeyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Evet, bu kanalda oyun videoları gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Mesela böyle bir şey yapacaksınız. Değişik bir şey. Evet, sonra bunu yüklüyorsunuz. Yani program yazıyorsunuz adına. Yusuf Yücel program, kanalınızın adını yazıp nasıl bir şeyiniz olacağınızı yazıyorsunuz. Evet, sonra ise arkadaşlar. Evet, orayı biraz durdurdum. Biraz Discord mesajları geldi o yüzden. Evet, son olarak işte arkadaşlar kanalınız şey yaptıktan sonra olabildiğince kısa videolar atmaya çalışın. Eğer bir oyun kanalı değilseniz. Çünkü eğer kısa video atarsanız arkadaşlar kanalınız adını vallahi unuttum. Şu an hatırlamıyorum. Kısa videolar yerine çıkacak ve herkes onu görebilecek. Mesela ben size şimdi bir örnek göstereyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi kardeşimden bir örnek göstereceğim. Bu arada short'muş, az önce dedim kısa videolar dedim. Mesela kardeşim kısa videolar attı ve bakın.
Rekorunu kırdı bakın. Hep 45-70 görüntülenme var. Ama burada gördüğünüz gibi 814 kışkırtma var. 814 görüntülenme var. Bana kışkırtma çekti ve ben de ona bir çektim. Ama kısa videolar olmadığı için şurada bir yerde bir daha, evet, 24 27 görüntülenme. Çünkü kısa video değil. Kısa video yapacaksınız. Kaç oranla olduğunu bilmiyorum. Kaç saniye oranla. Evet, kısa videolar çekmeye çalışacaksınız. Ve kanalınız böylece büyüyecek arkadaşlar. Evet, bu arada %24 abone olmuşuz arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.